Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte klandan üç arka, iki arkadaşımla birlikte e, yaklaşık dokuz G B'lik bir kasayı upgrade yapacağız. Dün basmış olduğumuz artı altı Hellbreaker'ı yediye sallayacağız. Onun yanında da şöyle ufak tefek birkaç item çektik. Şimdi ben bu itemleri arkadaşlarımla paylaşacağım. Aynı anda basacağız. Geçen olursa onlar için de tekrardan trini alıp sekize, şey dokuza sallayacağız. Abi sana şöyle üç, altı, yedi, sekiz tane veriyorum. Bir tane middle kağıdı almayı unutma. Göğüslük artı altı.
Tamam. Tamam. Nasıl yapalım sıralamayı?
Sıralamayı söyleyeceğim ben abi.
Tamam.
Alt, altları altı kapatmanıza gerek yok. Çünkü aynı zamanda şeyde de olacağız ya. YouTube'da gözüksün yani.
Tamam.
Bir tane middle kağıdı almayı unutmayın.
Bir tane mi middle alıyorsun?
Aynen, bir tane middle alsanız yeterli. Sıralama: göğüs çitin, Iron Impact artı altı, Press Bot, Warrior Call, M D yedi.
Bir dakika, bir dakika alacağım.
Bir daha.
Ee, Prestit'in şey Prestit'in mi?
İlk önce Warrior göğüs.
Tamam.
Ondan sonra Iron Impact.
Tamam.
Ondan sonra Press Chitin,
Tamam.
e, Warrior Call, M D, Glaive, M D.
Tamam. Tamam.
Orayı bilerek arasına şey yaptım ki farklı basalım diye. Okey miyiz?
Tamam abi.
Abi koy göğüsü istediğiniz slota. Nasıl şey yapmak istiyorsanız. Bunu zaten yediye atarsak onun için trene ver, şey boost vermiştim. Şeye sallayacağız sekize.
Tamam.
Hazır. Herkes confirm'e basılı tutsun.
Bir saniye, bir saniye.
Tamam.
Evet abi.
üç, iki, bir, gönder. Tamam Bekir, onu en son onu en son sekize sallarsın kanka.
Şanslı. Tamam.
Geçerse dokuza sallamak için alacağım çünkü. Iron Impact'leri koyun abi.
Tamam.
Çantayı bu şekilde böldüm. Ee, çantanın devamını yapacağız. Buradan dokuz bir item basmak istiyoruz. Herkes hazır mı?
Hazır.
Hazırım abi.
Emre Hoca say.
üç, iki, bir, gönder.
Üçü de mi geç yandı be?
Evet vallahi üçü de yandı.
Vay be. Presbot. Bekir Say abi.
üç, iki, bir, gönder.
Warrior kolluk. Hazır mıyız?
Evet.
Sayıyorum. üç, iki, bir. Gönder. Bir tane sekiz.
Ertuğrul da araya bir şey sıkıştırıyor.
Aynen. Araya bir tane bir şey alamayacak mıyız ya? Bir dokuz heyecanı yaşamayacak mıyız?
Gel bitiyor zaten şimdi.
Emre say.
altı, beş, dört, üç, iki, bir, gönder.
Şimdi mi? Duyuyor. Hı?
Hayda.
Bekir sendeyiz.
üç, iki, bir, yapıştır. Gönder.
Benimki sekize geçti lan. Ama alt, alttan ismim
Altta çıkmadı.
Benim ismim çıkmadı.
çıkmadı. Aynen. Şey, e, reverse change item falan diyor. Ondan dolayı mı acaba? Neyse sekize geçti bu abi. Tamam.
Vallahi benimki yandı.
Tamam neyse güzel. M D'lerde sıra. İşte ise, işte ise bir dokuz şeyi yaşayacağız ya.
Say abi. Hadi inşallah bakalım. O şeydir, slottan falan düştüyse o yüzden ismi geçmemiştir.
Olabilir. Hazır mıyız?
Evet.
O zaman beş, dört, üç, iki, bir, yapıştır. Abi sen e, şeyi de atsana. Çitin göğüslüğü.
Göğüslü. Aşkım bir sayı söyle. beş. Uf deme. Üflenmez.
Ne vereceksin hoca? Niye veriyorsun ki?
İtem kalmadı kanka, al.
Ha, tamam abi.
Yandı o da.
Tamam. Şimdi e, artı altı Hellbreaker'ımız var. dokuzda Glaive'imiz. Şey sekizden de dokuza Glaive'imiz gidecek. İlk önce H B'ye basarız abi. Bir trine daha alayım ben hemen seriden.
Sen glevetrine koyamayabilirsin.
Koyamıyor.
Aynen ismi geçmedi ya. O trinasız basılacak herhalde.
Hadi ya, cidden mi?
Aynen.
O zaman bir saniye. Şöyle bir Trina'yla şey yapsam ben bunu. Pire bassam olur mu? Aa, atmıyor.
Dene bak.
Atmıyor. O zaman bu kalsın abi. sekiz glaive kalsın.
Tamam.
Şey itemi yaktı değil mi? Serhat.
Ben mi? Yaktım ben.
S- Serhat yakmadı mı itemini?
Sen söyle o sekiz glevi satın kanka.
Aynen.
Aynen, Serhat'a veririz ya. Kullanır.
O Reb üç Raptor bastı ya.
Rap üç Raptor mu bastı?
Aynen.
O zaman abi Anvil'ı alıp gidiyoruz. Sağ solu kapatıyorum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ne arıyorsunuz? Ne yaptınız?
İyi kanka, seni sormalı.
Ne yapalım? Görevi bitirdik çıktık.
elli ikili yaptınız mı?
Ben yüz kili de bitirdim ya.
Oo. Z iki kalabalık olmuştur ya.
Z iki bayağı humanların elindeydi.
Savaş var diye bir de.
Onun adını biliyor musun? Bin poşeti. Bin poşeti.
İnşallah çocuk çıkıp bize bir sürpriz yapmaz.
Adını tanımıyoruz canım.
İnşallah.
Binlerce kişiden biri.
Ha, altları kapattınız değil mi?
Çocuk.
Açık abi benim.
Kapat kapat.
Tamam, hemen kapatıyorum.
Genelde çocukların oyunu bir oyun değil. Yok bu bizim çocukluğumuzun oyunu oldu.
Kapattım abi. Twitch'e de geçtim.
O zaman iki prev yapıp gönderiyorum abi.
Ben yayından bakıyorum. Info verme.
Kapatacağım zaten direkt.
elli beş.
Hadi bakalım.
Çocuk bir şey dedi ama
Abi dün böyle olunca geçmişti.
ama train again
Bir şey söyleyeyim mi?
Trade at. Birimize trade at. Herhangi
train
Altta yandı ya da geçti diye isim de çıkmadı ha.
birimize.
train again dedi. Yanmış abi.
T N kendisi yanaş.
Ciddi misin? Aa.
Train again dedi ya. Tekrar dene dedi yani.
Üzdü.
Yani neyse. E, izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup like atarsanız seviniyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın.